Tık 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 tık. Aşkım kapıyı aç, ben geldim. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Neyse herhalde bir işi var. Ben şurada birazcık oturayım. Açar kapıyı. O kardeşime de iyi ki bir ders verdim. Almıştır cezasını. Eşek. Bir dakika. Ses hiç gelmiyor. Kapıyı mı kırsam? Hadi. Hadi biraz daha zorlarsam. Ah, kırıldı. Aşkım. Uyuyor herhalde. Hayır olamaz. Nabzı atmıyor. Hayır. Bunu sana ödeteceğim kardeşim. Ne olursa ne olsun bunu sana ödeteceğim kardeşim. Sen bittin oğlum. Senden böyle ayrılmayı hiç istemezdim. Senden böyle ayrılmayı hiç istemezdim. Ama sana söz veriyorum. O kardeşim denen heriften. Onun cezasını vereceğim. Sana söz veriyorum.